Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft map videosu çekeceğim. Herobrine dünyayı işgal ediyor. Zorunda kalmayacak. Benim hakkımda yok. Ama teşekkür. Arkadaşlar burası fail. Atlanmıyor buraya. Game Mode 1 yazacağım. Mecburen. Hı. Ah. Heh. Şurayı da şöyle. Ya. Zaten en baştan başlayacağımız için en başa geçtim. Hayda. Hah, oldu. Suya atla. Arkadaşlar sakın kendinizi bırakmayın. Suya atladıktan sonra iyice ilerleyin. Kamufle olmuş gibi camlar koymuşlar. Böyle gidin. Bir şalter seç. Arkadaşlar şuna gidip açarsak altımıza lav açılıyor. Bunu seçeceğiz. Lan ne oldu? Oo. Arkadaşlar ben oraya geleceğim.
Allah. Arkadaşlar hile yapıyorum gibi gözükebilir. Ben sizi sıkmamak için yapıyorum. Evde bunu geçmek için o kadar çok uğraştım ki. Bir de bunu seçelim. Bizi ışınlayacak herhalde bu. Game mode yazalım. Tam ortadan büyük atlarsınız. Oraya varırsınız. Buraya geçmek bana göre kolay. Aha. Yandı. Buraları da geçmiştik. Tam buradaydık. Böyle yapıyorum çünkü arkadaşlar video yüklemek çok uzun sürüyor. Eyvah. Sonunda çözdüm ya. Küçük atlamamız gerekiyor. Evet arkadaşlar. Bu videonun ardından hemen bölüm 2 gelecek. Kısa tutuyorum çünkü yüklemesi çok uzun sürüyor. Görüşmek üzere.